Bravo kedi, bravo. Besleyip kaçacaksın, oldu mu? Besleyip kaçacaksın. Bunu vereceğim. Öbür tarafa kaçacaksın. O, oldu mu kedi? Oldu mu kedi? Besleyip kaçacaksın. Hı. Ah. Ah. Ah, pis pis, ah. Ah. Gelsin. Ah. Ah. Al iyi kedi, al. Al, al, aferin ye. Burada uzakta ye. Tamam mı? Böylece buraya girmeden ye. Aferin Aytu bak. Aferin bak. Olay bak bu. Bizim sistemde hepsi var. Bravo. Senin sistemde var mı kedi? Evet, benim sistemde var Aytu. Bravo. Vallahi bu. Ama bak orada yiyecekler, gidecekler ondan sonra. Böylece aç bırakmamış olduk. Gördün mü? Kuşları. Hem de buraya da sokmamış olduk. Hem de aç bırakmamış olduk. Bak gördün mü? Olay bak bu. Bravo. Ah. Bravo kediye. Aferin ye. Oldu mu kediye? Aferin. Aferin kediye. Bravo.